Düzce Belediyesi Destek Hizmetleri Müdürlüğü, şehir içi toplu taşıma sisteminin her noktada ve her vatandaşa sağlıklı şekilde ulaştırılması adına adımlar atmaya devam ediyor. Vatandaşların daha konforlu alanlarda otobüs beklemelerini sağlamak için çalışma başlatan müdürlük, merkez genelindeki mahallelerde belirlenen noktalara yeni otobüs durakları yerleştirdi. Müdürlüğe bağlı ekipler bir yandan şehir merkezi genelinde tahrip olan direkleri ve camları kırılan, kötü görünüme sahip olan otobüs duraklarında yenileme ve onarım çalışmaları gerçekleştirirken eş zamanlı olarak Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün mahalle toplantıları esnasında gelen durak talepleri de hayata geçiriyor. Mahalle toplantılarının tamamlanmasıyla birlikte çalışmalarına başlayan ve bugüne kadar on sekiz mahalleye yeni duraklar kazandıran müdürlük, yapılan planlama doğrultusunda toplam kırk yeni durağı vatandaşın hizmetine sunacak.